Güzel insanlar, emek dünyası uğurlu olsun demek için bugün Soma'dayım. Sizleri Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu adına, bölgem adına, şahsım adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum arkadaşlar. Bugün burada sürprizle karşılaştım. Bir sürpriz oldu benim için. Ben kendimi tanıtayım. Ben bin dokuz yüz yetmiş dört doğumlu, Artvin doğumluyum. Artvinliyim. Malum galiba burası da komple Zonguldak'mış. Aşağıda aldığım bilgi bu. Biz asla bölge ayrımcılığı, ırk ayrımcılığı yapan bir toplum olmadık, olmayanlardanız. Biz Türkiye'nin çimentosuyuz. Biz Türkiye'nin sigortasıyız. Biz Türkiye'nin en verimli, en kaliteli çalışanlarıyız. Bütün çalışanlarımız. Biliyorsunuzdur değil mi arkadaşlar? Sabah namusuyla işine gider, akşam şerif, şerefiyle evine dönen bir toplumuz biz. Devam ettim. Orada iş yeri sendikacı temsilcisi oldum. Orada mali sekreteri oldum, yönetim kurulu oldum, şube sekreteri oldum, şube başkanı görevini üstlendim. Ve dört yılda bunu yaptım. Nerede yaptım? İzmir'de yaptım. iki bin on altıda Türk Metal Sendikası'yla yollarımızı ayırdık. O günkü koşullar onu gösterdi. Değerli Genel Başkanım dedi ki Hayrettin sen dinlenmeye devam et. Hayır dedik başkanım. Yani sonuç itibariyle bizim <laughs> vicdanımızda bu var. Seçimle Allah geçim derdi vermesin. Seçim varsa her şey var arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bu koltuklarda biz sizlerin sayesinde oturuyoruz. Siz de nasıl getirdiyseniz öyle götürürsünüz bizi. Onda sıkıntı yok. Ama biz bu bayrağı en iyi şekilde taşıyorsak bize sahip çıkmak da sizin göreviniz. Doğru mu arkadaşlar? Onun için biz bu bayrağı en iyi şekilde temsil etmenin hedefindeyiz ve temsil etmeye de çalışacağız. Bugün geldiğimiz nokta Türk İş Topluluğu dedim. bin dokuz yüz elli ikide kuruldu, onca vadiler atlatarak bugünlere gelindi. Ankara'da bir genelkurmay başkanlığı varsa yanında Türk İş var arkadaşlar. Çünkü Türk İş bu ülkenin atar damarıdır. Türk İş önce vatan, sonra bayrak, ezan, emek deriz biz. Bu üç kural yoksa biz yokuz. Bu üç kurala birileri bir çomak sokmaya kalkışırsa o adamın gözünü de oyarız, kolunu da kırarız. Doğru mu arkadaşlar?
Evet.
Onun için biz buyuz. Biz diğerleri gibi bizden kopmuşlarla, bizi sokakta rencide edenlerle, biz çünkü bu ülkenin milli değeriyiz.
Evet.
Milli sendikacısıyız. Milli savunucusuyuz.
Önce vatanı savunuruz, bayrağımızı savunuruz, ezanımızı <laughs> dinleriz ve savunuruz. Ondan sonra emek dünyasının bütün sorunlarını elimize alırız, çözeriz. Bugün buraya hayırlı olsuna geldiğimi söyledim. Ama biz sürprizle de karşılaştık. Dedim ya, ben iki bin on altıda görevden ayrılanlardanım. altmış iki ay işsiz kaldım arkadaşlar. beş yıl. Ellerinizden öpen iki çocuğum var. Biri üniversiteye gidiyor, biri ortaokula gidiyor. Ayrıldığımda beş yıl önce gidersek, yani iki yıl şimdi görevdeyim, on beş aydır görevdeyim. Yani geriye gidersek sıkıntılı bir dönemdeydim. Ama ne teşkilatıma laf söyledim, ne teşkilatıma laf söylettim. Bu teşkilata laf söyleyen, bu teşkilatın atar damarlarında çalışıp da laf söyleyeni Allah çarpar. Ben Türk Metal'deyken, ekmek yerken iyiydi de işsiz kalınca mı kötü oldu? Doğru mu arkadaşlar?
Evet. Kesinlikle bu konuda.
Ben ne Türk Metal'e laf söyledim, ne de Türk İş'e laf söylettirdim. Ama döndü dolaştı Türk İş, Türk Metal bana tekrar görev verdi. Ege bölgesinin başına getirirler miydi? Biz yirmi iş kolunda otuz dört tane sendikayız. Bir tane sendikamız da Türkiye Kıbrıs Cumhuriyetlerinde otuz beş sendikayız. Onlar orada, biz burada. otuz dört sendikayla bir Türk İş Başkanı olarak aynı gözle bakıyorum. Biz evlatlarımızın arasında aynı gözle bakıyoruz. Ayrımcılık yapmıyoruz. Ben geldiğimde şube başkanlarımız birbirlerini tanımıyor. Her ayın ilk haftasında başkanlar kurulu yapıyorum. Bundan iki ay önce de Ege Bölgesi Başkanlar Kurulu yaptım. Değerli başkanlarım da katıldılar. Şu anda Mehmet Ali Çakır Başkanımız Ankara'ya seçtiniz, gönderdiniz. Hayırlı uğurlu olsun. Allah başarısını daim etsin. Bölgem adına çok sevindim. Neden? Bizim bölgemizde Ankara'da temsil edecek, kapısını rahatça çalacağım abilerim var orada artık. Doğru mu? Yani gittiğim zaman ya burada nasıl beraber oraya gittiğim insanlar gerçekten de orada haz duyuyor. Başarısı daim olsun. Allah daha daha iyilere, iyi görevlere nasip etmeyi nasip etsin diyorum. Buradaki şube başkanlarıma görevlerini Allah ayaklarına taş değdirmesin diyorum. Başarıları daim olsun istiyorum. Burada ben bölgemde bugün karşılaştım, bugün geldiğimde ben bölgemde kardeş kavgası yaptırmam. Ne pahasına olursa olsun ona müdahale ederim. Bu karşı taraf için, diğer sendikam için de geçerli, bu sendikam için de geçerli. Başka alanlarda örgütlenecekse gece başımda gözümle bu şube başkanlarımla birlikte çalışırız. Doğru mu arkadaşlar? Biz bak tehlikeli oyunların içerisinde olmayacağız arkadaşlar. Bir kere ayrımcılık bitmiştir. Ne dedim sözlerim? Bizim gibi insanlar bu ülkenin çimentosu, bu ülkenin sigortası. Doğru mu arkadaşlar? Bunu başka boyutlara taşımak. Burada diğer sendikalara alan açma pozisyonudur bu.
Diğer sendikalara alan açmak olsun. Ben diğer konfederasyonlarda İzmir'de, televizyonda da söyledim, basına da söyledim, basın açıklamasında da söylüyorum. Birbirinizin havuzundan su almaya kalkışmayın. Şu anda bu ülkede on dört milyon emekçi kardeşim var. Biz işçi. on dört milyon. Totalde Türkiye'nin çalışma sahası otuz, otuz bir milyon. Doğru mu arkadaşlar? Biz on dört milyon emekçiyiz. Ya arkadaşlar üç tane konfederasyonun toplamı iki milyon üç yüz bin. Bunun bir buçuk milyonu Türk, Türk İş. Kamuyu çıkartalım, özel sektöre bakalım. Ya kardeşim gel özel sektörde örgütlenelim. Gel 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 burada burayı bırak. Örgütlü olan yere nasıl gelirsin sen ya? Ben buna tavım. Ben buna asla izin vermem. Örgütlü olan yerde adam beğenmiyorsa kendi içinde adam kavgasını etsin, kendi içinde adam başkanını seçsin kardeşim. Beğenmiyorsanız, sözleşmeyi beğenmiyorsanız başkanınıza söyleyin, temsilciye söyleyin, baş temsilciye söyleyin. Derdiniz varsa söyleyin. Eğer derdinizi temsilciler çözmüyorsa bize söyleyin ya. Bölgenizi arayın. Sizin bir bölge başkanınız var. Sizin bir Türk İş Konfederasyon Genel Başkanımız var ya. Türkiye'de çözemeyeceğimiz sorun yok, Allah'a çok şükürler olsun. Ama gelip de burada hazır örgütlü olan yere çomak sokmak ne ahlaki ne de vicdani. Doğru mu arkadaşlar?
Aynen öyle başkanım.
Ya dün iyiydik de bugün niye kötü olduk ya? Ya bırak iyi olalım. Yarın yine lazımız birbirimize. Birbirimizin cenazesini kaldıracağız ya. Birbirimizin evine gideceğiz, geleceğiz. Düğününe gideceğiz, sünnetine gideceğiz, çocuğunun mürvetine gideceğiz. Doğru mu?
Evet.
Niye kötü olalım ya? Neden kötü oluyoruz ya? Birbirimizin kaşını gözünü neden oyuyoruz ya? Dışarıda bir sürü insan bizden hizmet bekliyor. Biz burada enerjimizi nasıl harcayalım ya? Yazık günah değil mi arkadaşlar ya? Bu şube başkanlarına yazık değil mi ya? Şimdi bu adam sözleşmeye mi endekslensin? Daha yeniler. Sözleşmeye mi endekslensin? Yoksa örgütlenmeye mi baksın? Yoksa fabrikanın içerisindeki sorunlara mı baksın? Doğru mu? Onun için sizden tek ricam. Bir Karadenizli olarak bunlara taviz vermeyeceğiz. Biz örnek insanlarız. Örneği teşkil ediyoruz. Emeği teşkil ediyoruz. Sevgiyi teşkil ediyoruz. Hizmeti teşkil ediyoruz. Burası pırıl pırıl gençlerle dolu ya. Ya zaten sabah giderken besmeleyle gidiyorsunuz. Akşam çok şükür evimize döndük diyorsunuz ya. Bir de bu, bu işlerle mi uğraşacaksınız ya? Yakışıyor mu bu bize? Bu aynı düşüncelerimi karşı tarafa da söyleyeceğim. Bunlara, bunlara pabuç vereceğinize, bunlara izin vereceğinize ben inanmıyorum. Sorununuzu içeride çözeceğinize inanıyorum. Sorun olduğunu da görmüyorum. Çünkü herhalde yeni bitti değil mi buranın toplu sözleşmesi falan. Seninkiler bitti.
Bizimki kolun bitti.
Seninkiler. Olayım bitti. Burada başkanınız da var. Buraya gelin. Burada kol kola, diş dişe kavganızı edin ama şu kapıdan çıkarken beraber çıkın.
Ben bunu gördüm çalışma hayatında. Ne dedim? dokuz tane iş kolunda çalıştım ben. Görevden ayrıldım. İzmir, Buca Cemevi'nin altında kırk beş ortaklı market kurdum. Hadi döndüm. Geldim burada hizmet ediyorum sizlere. yedi yirmi dört saat emrinizdeyim. Adam işsiz kalıyor ya. Ben asgari ücretli örgütlemeye gidiyorum. İlk önce beni asgari ücretli dövüyor ya. Geçen Özsüt'te yaşadık biz bunu ya. Adam arabayı üstüme kırdı ya. Az kalsın götürüyordu bizi ya. Sonra arabayı pert ettik. Şimdi davalıyız anasını satayım. O altı yedi tane davam var benim. Niye? Kim için kavga ediyoruz? Asgari ücretli için kavga ediyoruz. E şimdi burada neyin kavgası var ya? Böyle bir şey var mı ya? Dün iyiydin, bugün nasıl kötü oluyorsun ya? Hayırdır yani? Bunu sorar insan ya. Bunu sormamız lazım. Bunu gördüğünüz yerde sorun. Kavga etmeyin. Ama deyin ki kardeşim dün iyiydik de bugün niye kötü olduk ya? Seçimi kaybedince mi kötü oluyorsun? Herkes haddini bilecek, herkes işini yapacak arkadaşlar. Doğru mu?
Doğrudur başkanım.
Sizden tek ricam bu. Allah ayağınıza taş değdirmesin. Allah uzun vadede bu emeğimizi, biz işçi geldik, işçi gideceğiz değerli arkadaşlar.
Amin.
Bakmayın boynumuzda kravat olduğuna. Ben de sizin içinizden çıkan gelip buralarda hizmet edenim. Sizin hizmetkarınızım. Bu arkadaşlarım da sizin hizmetkarınızdır. Çünkü bunları siz seçtiniz. Doğru mu?
Doğrudur.
Beğenmeseydiniz niye seçtiniz? Ben de bunun hesabını sorarım size.
Aynen öyle.
Doğru mu arkadaşlar? Onun için Recep'i niye seçtiniz? Ahmet'i niye seçtiniz? Mehmet'i niye seçtiniz o zaman? Kardeşim beğenme diyorsunuz. O zaman beğenmediyseniz niye seçtiniz? Şimdi seçtiğinizde sahip çıkacaksınız. Sizin asıl görevlerinizde bir tanesi bu arkadaşlar. Yani biraz <coughs> mesaj anlamda <laughs> sert giriş yaptım. Kusura bakmayın. Neden? İçeride kardeş kavgası yaptıramayız biz. Biz kardeşiz. Ve bölücülüğü getirir. Ondan sonra öbür taraftan diğerleri, o dışarıdan beslenenler var ya, dışarıdan beslenenler. Almanya'dan, Fransa'dan, İtalya'dan beslenenler var. Onlar ne yapıyor? Bu ülkede huzursuzluk çıkartıyor. Diyorlar ki Avrupa'dan gelen projeler için bak diyor Türkiye'de kaos var diyor. Türkiye'ye yatırım yapma diyor. Niye diyor? Bak sendikalar bile birbirlerini yiyor orada diyor. Sen diyor oraya yatırım yaparsan diyor, sendikalar gelir kavga eder kapının önünde diyor. Prestij kaybedersin diyor, iş kaybedersin diyor, para kaybedersin diyor. Sakın ha diyor Türkiye'ye yatırım yapma. Bunların asıl görevleri bunlar. O bağımsız sendikacılar dediğiniz bunlar bunu yapıyor. Bizim bu ülkede kavgaya ihtiyacımız yok ya. Bizim bu ülkede örgütlenmeye ihtiyacımız var. Örgütlenmeye. Çünkü bu ülkede şu anda on milyon insan asgari ücrette çalışıyor. Hiçbir hakkı hukuku yok.
Ve on iki saat çalışıyor arkadaşlar. Bugün sağlık sektöründe, bugün kolejlerde, milli eğitimde düşünün. Onlar lira, yani dünya para veriyorsun, öğretmene asgari ücret veriyor. Sağlıkta doktorlar iyi para alıyor. Özel sektörde yanındaki sekreter beş buçuk, şey, eski asgari ücretle söyleyeyim beş buçuk lira para alıyor. E sen beş buçuk liraya her yerde iş bulursun. Bulamaz mısın? Bizi oraya mahkum ettiler. Bizi oraya mahkum ettiler. Mahkum olmayacağız. Örgütleneceğiz, örgütleneceğiz, örgütleneceğiz. Bizim işimiz örgütlenmek kardeşim. Eğer örgütlenmesek yok olacağız. Vallahi de yok oluruz, billahi de yok oluruz. Ne kaldı ki arada ya? on milyon asgari ücretli var, on dört milyon çalışan var yani. Arayı düşünün yani. Adam asgari ücret diyor, bir yol parası veriyor değerli arkadaşlarım. Bir de yemek parası veriyor. Asgari ücreti çalışmıyor gözüküyor ha. Asgari ücreti çalışmıyor gözüküyor. Ben alandayım, ben sahadayım. Gelin Menderes'te bizim havaalanına girelim. Buradan örnek adam götüreyim. Oradaki temizlikçiye, oradaki güvenlikçiye. Bunlar hepsi Halk İş'in üyeleri. Soralım kaç para maaş aldıklarını göreceksiniz. Çocuklar benden resim çekmeye korkuyorlar ya. Ya yol parası alıyor ya. Yol parası alıyor, yemek parası alıyor. Toplu sözleşme bu kadar. Ve Allah'tan korkun ya. Ve Allah'tan korkun. Hedefimiz sağlıktaki örgütlemeyi tamamlamak. Niye? Bir muayene dört yüz elli lira. Giriyorsun doktora, dört yüz elliyi sorma ver parası. Doktora gidiyorsun. Doktor diyor ki bir film çekil, bir tahlil yaptır. Hadi selamun aleyküm. Film, tahlil sekiz yüz lira. Kapıdan daha doktorun yanına tekrar geliyorsun, binlik olmuşsun. Selamun aleyküm. Teşhis konulacak, ne olacak belli değil. En ufak operasyon sekiz bin liradan başlıyor. yüz bin lira, yüz elli bin lira, iki yüz bin lira. Müdürlüğünden randevu alalım dedim. Gittik randevu aldık. Bana diyor ki dört tane doktor var diyor. Biri Akhisar'da diyor. Bir tanesi gebe diyor. Bir tanesi doğum izninde diyor. Bir tanesi de diyor yorgunluktan diyor rapor almış gitmiş diyor. Ben ne yapayım diyor. Onu bana soruyor. İl Sağlık Müdürü bana soruyor ben ne yapayım diye. E ben ne yapayım dedim. Benim işçim ne yapsın? Adam gidiyor şefinden izin alıyor. Çocuğu doktora götürecek. Veriyor şefi. Gidiyor. Bakıyor doktor yok. Sıra alamıyor. Ondan sonra şef diyor ki işçiye ya senin çocuk da hiç iyileşmedi ya diyor. Var mı böyle bir şey arkadaşlar? E bu işçinin mi suçu? O çocuğun mu suçu? O şefin mi suçu? Kimin suçu arkadaşlar? Bu suç bizi yönetenlerin suçu. Yani o sağlık sektörünü yönetenin suçu. Bu, buraya Cumhurbaşkanı da doktor atayacak hali yok ya. İl Sağlık Müdürü ne işe yarıyor? Daire başkanları ne işe yarıyor? Bakan ne işe yarıyor? Doğru mu arkadaşlar?
Aynen doğrudur
Herkes görevini.
Yani herkes görevini yapacak ya. Herkes alanında çalışacak. Herkes misyonunu tamamlayacak ya. Ama gel gelelim ki adam diyor bana diyor ki il müdürü ben ne yapayım başkan diyor. E ben ne yapayım dedim ya. Özel sektörde diyor altmış lira maaş alıyorlar diyor, oraya kaçıyorlar diyor. E kaçırma. Ben mi kaçırıyorum bunu? Doğru mu?
E şimdi ben size iyi sözleşme yapmasam siz ne yaparsınız? Siz de kaçarsınız. Size iyi hizmet etmesek ne yaparsınız? Siz de kaçarsınız. Doğru mu?
Aynen öyle.
Hep birlikte çalışacağız, hep birlikte olacağız. Eksiklerimizi söyleyeceğiz. Beni eleştirmeyen benim dostum değildir. Ama beni de belden aşağı vurma be. Benim de anama avradıma sövme kardeşim. Senin benim anama avradıma sövme hakkına sahip değilsin bir kere. Doğru mu? Ama beni eleştirme hakkına sahipsin. Beni eleştir. Beni eleştirmezsen küserim zaten. Ben de kendimi bulmam lazım. Onun için biraz uzattım. Sizin toplantınız var. Siz konuşacaksınız. İçinizdeki sorunları tartışacaksınız. Omuz omuza birlikte daha uzun yıllara diyorum ben. Ee, sadece kendi işinizde örgütlü değilsiniz. Bak diğer alandaki alanlardaki çalışanlar da örgütlenmek zorundayız arkadaşlar. Eşimizi, dostumuzu uyarmak zorundayız. Bak gıda sektöründe, metal sektöründe Manisa'da devrim yapıyoruz. on sekiz bin kişiyi örgütledik. Gıda sektöründe güzel rakamlar geliyor. Örgütlemeye hız verdik Ege bölgesine. Çok iyi gidiyor. İşine bak kardeşim. Git başka alanda çalış, geleyim destekleyeyim seni. Tamam? Git başka alanda çalış. İşine bak kardeşim. Benim burada sorunum varsa gelir çökerim şurada, iki çay içerim. Başkana da iki laf çakarım, çeker giderim kardeşim. Benim maaşımı başkan vermiyor. Benim maaşımı İmbat veriyor. Benim maaşımı ee, Yeni Anadolu veriyor.
Yeni Anadolu.
Biz paralarımızı oradan alıyoruz. Biz maaşlarımızı oradan alıyoruz. Kardeşim sizin kestiğiniz aidatlardan biz maaş alıyoruz. Biz sizi kavga ettirmeyiz. Ben bölgemde kavga istemiyorum. iki iki daha dört. Ben bunu İzmir'de nasıl, Muğla'da nasıl, Denizli'de nasıl, Aydın'da nasıl, Uşak'ta nasıl söylüyorsam Soma'da da aynı şeyi söylüyorum. Kardeş kavgası istemiyorum.
İşte e, orada biz sömürülüyoruz falan filan e, şeyler bunlar. Şimdi sömürülürken orada o vardı. Madem neden karşı çıkmamış yani sömürüye? Neden sizlere söylememiş bugüne kadar? Arkadaşlar biz sömürülüyoruz. Neden söylememiş de şimdi burada arkadaşlar bak çok tehlikeli bir e, şeye doğru götürüyor arkadaş olayı. Burada o zaman Zonguldak Bartın tarafı bir sendika kursun. Ordular bir sendika kursun. Kütahyalılar bir sendika kursun. İşte aşiret, işte Soma aşiret grubu bir sendika kursun. Ne olacak? Sen şimdi aşiretle aynı sofrada yemek yerken birden düşman olacaksın. Belki kavgalar olacak. Belki yaralanmalar olacak. Allah göstermesin belki ölümler olacak. Yani biz bunlara müsaade etmememiz lazım. Hangi Zonguldaklı'ya Bartınlı'ya içimizden biri ters yaptı veya bir kovladı veya bir onun işini görmedi.
Varsa böyle bir şey burada el kaldırsın arkadaş, çekinmeden konuşsun. Biz kimi dışladık? Hangi yörenin insanını biz dışladık? Hepsine kapımız açık. yedi yirmi dört saat telefonlarımız var. Arayabilirsiniz. Şimdi neyin şeyi bu? Neyin kavgası bu? Neyin bu şeyi? Sendika getiriyorsun ta Zonguldak. O zaman buradaki insanlar da Zonguldak'a gitsin, burada şeyler Zonguldak'taki sendikaya saldırsın. Ya bir rant için bu kadar şey olur mu ya? Bak gerçekten çok tehlikeli bir pozisyona gidiyor. Bunlara izin vermememiz lazım. Bakın arkadaşlar, burası Zonguldak, Bartın tarafını, yani o yöre diyelim, yöre diyelim, hani şey kullanmayalım. beş on kişi bilmiyor. beş on kişinin gazına gelip de burada tehlikeli oyunların içine girmeyin. Ben sizden bunu istiyorum. Ha, beni sevmedin mi kardeşim? Yönetimimi sevmedin mi? Bunu yenmek, yıkmak sizin elinizde. Öbür dönem çıkarırsın bir aday adam gibi. Maden işi altında çıkarırsın bir aday, devirirsin, elini sıkar gideriz. İlle biz zordan burada oturacağız değil. Ama bu maden iş çatısı altında olmalı. Başka şeyler altında değil. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Yani söylemek isteyen sözü varsa arkadaşlar söylesin. Yani Eren sen konuş.
Şimdi abi şöyle söyleyeyim Sayın Başkanım, hani az önce başkanımız aynı şeyi söyledi. Hani olması gereken şeyler, kavgalar, dövüşler aynı çatı altında olması gerektiğini söyledi. Çok güzel bir cümle konuştu. Şimdi burada olması gereken bazı şeyler var. Yapılması gereken bazı şeyler var. Olabilecek bazı şeyler var. Hani bunlar bu çatı altında çözülürse zaten burada ha sen orada oturmuşsun, ha burada oturmuşsun. Ha ben burada oturmuşum, ha orada oturmuşum. Hiç fark etmiyor.
Eksiklerimizi, bak eksiklerimiz vardır. Biz dört dörtlük değiliz.
Evet.
Bak eksiklerimiz vardır. Bak bir sözleşmemiz var.
Hı hı.
Bak eksiklerimiz neydi? Kömürdü. Kışın kömür dağıldı.
Evet. O çok güzel oldu mesela.
Bu aylarda dağılması lazım kömür. Kömürü beri çektik.
Evet.
Promosyon dendi. İlk şeylerde aldık. Şimdi altıncı gün vardı bu hani ocağa inip de iki saat bir saat çıkan altıncı günü alamıyordu ya.
Evet. Hı hı.
Bak onu çözdük. Yani bunlar arkadaşlar hemen birden sihirli değneğimiz yok bizim. Hani lak diye vuracak bir şeyler yapacağız.
Zaten karşı taraftakinin kafa
He.
Tamam da e,
karıştıran soruları burada.
Bunlar eski dönemden kalma bir şeyler.
aşağı yukarı bir buçuk ay falan oluyor ya da olmuyor. Ben e, yer altında ra rahatsızlandım. Benim o günkü mesai verdi. Altıncı günde serolikten e, geçtiler.
Şimdi düzeldi. Onlar düzeldi artık.
O eski eski yönetimin yaptığı bir anlaşma o.
Onlar düzeldi arkadaş. He.
Tamam.
Peki özel sektörler niye bakmıyor? Ben emekliyim. İmbat'tan emekliyim. Niye bakmıyor?
Yani.
Oradaki bütün vatandaşlar sendikasız çalışıyor. Gitsin de oraya baksınlar.
Teşekkür ederim.
O iş bozuldu.